Evet arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Ve birçok kişi yazıyor ki KENZO, motivasyonumuzu nasıl yüksekte tutabiliriz? Motivasyon eksikliği yaşıyoruz ve pes etme düşüncesiyle savaşmaya başlıyoruz. Ve olay şöyle ki bu tarz düşünceler herkeste olabilir. Yani bu insan halidir. Ve şunu da söylemem lazım ki motivasyon duş gibidir. Günlük motivasyonunu almazsan belli bir zaman sonra motivasyonun kokmaya başlayacak ve sen pes etmeye başlayacaksın. Ama motivasyonun yükselmesini nasıl sağlayabiliriz ya da motivasyonu nasıl yüksekte tutabiliriz? Ve olay şöyle ki bu hayatın her alanı için geçerli. İster spor olsun, ister sosyal hayatın olsun, ister iş hayatın olsun, ister okul hayatın olsun. Hani üniversitede yeni dala başladığını düşün veya yeni bir iş kurmaya başlıyorsun ya da işini değiştiriyorsun veya sporda hedeflerin var. Ama tabii ki yetersiz motivasyonun olduğundan belli bir zaman sonra pes etmeye başlıyorsun. Motivasyonun kokmaya başlıyor ve sen pes etmeye başlıyorsun. Ve bu durumlarda ne yapılması lazım? Ve kendim de bu tarz durumlardan tabii ki savaşmam lazım. Ben de insanım. Benim de motivasyonum yüksek olduğu veya iyi olduğu zamanlar oluyor. Yani bazı günler oluyor insan bayağı bir motiveli bir şekilde işe gidiyor ya da bayağı bir motiveli bir şekilde spora gidiyor. Bazı günler oluyor kendini kötü hissediyor, hani iyi hissetmiyor, motivasyonu down oluyor, düşük oluyor. Ne yapacak bu durumlarda? Ve genel olarak insanın iki tane temel motivasyon kaynağı vardır. Internal motivation, hani insan psikolojisine bakarsak internal motivation, bir de external motivation. Internal motivation insanın içinden gelen motivasyon. External motivation dışarıdan gelen motivasyon. Örneğin ben şimdi burada bu konuşmayı yapıyorum. Bu konuşma birisini etkileyebilir. Hani bu motivasyon konuşması birisini etkileyebilir. Eğer o kişiyi etkilerse bu videodan bir external motivation almış olabilir. Ama şimdi şuna dikkat etmemiz lazım. External yani dıştan gelen motivasyonda da iki tane çeşitli tür var. External motivation yani seni motive eden şeyler. Hani dış taraftan seni motive eden şeyler geliyor. Bir de external demotivation var. Bu seni demotive eden şeyler. Hani ne bileyim sen belli bir işe başladın ya da belli bir okulun şu dalını okumaya başladın. Mesela tıp okumaya başladın ama annen senin başka bir şey okumanı istiyordu. Ya sen bunu başaramazsın diyor sana. O seni demotive ediyor. O an sen annenin o fikrini almış oluyorsun ve olay şöyle ki ya da sen o an o fikri duymuş oluyorsun ve bu seni otomatikmen hani istemezsen bile ne az biraz demotive etmiş oluyor. Ama olay şöyle ki external motivation'da external motivation yani ben sana mesela bunu başarabilirsin desem başka birisi de gelip yok sen o tıp okumaya ya da sen bu dalı başaramazsın dese negatif şeyleri bizim psikolojimiz 10 kat daha fazla algılıyor. Yani sen bu demotivasyona daha fazla değer veriyorsun.
Ve birçoğumuzun hayatında öyle ki bir şeye başlarsak, bir işe başlarsak, bir spora başlarsak, bir şey için hazırlanırsak ya da bir şey yapmaya başlarsak destek verenler de var. Ama hani bir türlü skeptik bakanlar, hani bu olmaz, bunu yapamazsın ya da sen bunu başaramazsın diyenler de var. Şimdi ikisini de duyuyoruz. Ama bizim psikolojimiz her zaman negatif gelen yorumlara daha fazla değer veriyor. Hani sen mesela belli bir işe başladın, sen bundan ne anlıyorsun diyecek bir kişi. Ondan sonra düşünmeye başlayacaksın. Ya bu kişi acaba haklı mı? Bu kişi doğru diyor. Yani ben bundan anlamıyorum, ben bu işten anlamıyorum falan. Ya da ben bunu yapamam ya da sen bunu yapamazsın diyecek birisi. Sonra hep kendi kendini sorgulamaya başlayacaksın. Hani ben bunu yapabilir miyim? Acaba bende bu yetenek var mı? Hani hep bunu sorgulayacaksın. Halbuki başka bir arkadaşın sana diyor ki sen bunu yapabilirsin. Hani dene diyor. Ama sen o konuşmasına ya da onun o pozitif motivasyonu, eksternal motivasyonuna fazla değer vermiyorsun. Demotivasyon seni orada daha fazla düşündürüyor. Yani seni daha fazla etkiliyor. Halbuki burada bir de internal motivation, bir de demotivation vardı. Bunlar tamamen senin elinde olan şeyler. Bunları tamamen sen kontrol edebilirsin. Bunlar çünkü içten gelen şeyler. Yani sen içten kendini motive edebilirsin veya içten demotive edebilirsin. Ve internal motivation and demotivation external motivation'a karşı şimdi kıyaslarsak bunların hani bizim psikolojimize 100 kat daha fazla etkisi var. Hani sen bunları kontrol edersen dıştaki motivasyon, demotivasyon, ekstra da motivasyon alırsan tabii ki iyi ama dıştan gelen düşünceler seni etkileyemez. Artık etkilenmez hale geliyorsun. Çünkü sen kendin ne yaptığını biliyorsun. O yüzden belli bir hedefe başlarsan ya da belli bir işe başlarsan veya sporda belli bir hedeflerin var. Ne bileyim diyete başlayacaksın, 10 kilo vermek istiyorsun. Belli bir şeye başlarsan sen bunu neden hak ediyorsun? Sen bunu neden hak ediyorsun diye 5 tane neden yazman lazım. Hani 5 tane neden. Ben bu hedefi neden istiyorum? Beni başkalarından özel kılan şey nedir? Ben bu hedefi neden hak ediyorum? Ve hani 5 tane neden. Burada 5 tane neden bulabilirsen, hani 5 sağlam neden bulup bunları yazabilirsen elbette kötü zamanlar gelecek. Elbette zorluk çektiğin zamanlar gelecek. Elbette hani pes etme düşüncesi olan ya da olacak zamanlar gelecek ya da sen diyeceksin ki ya bunu neden yapıyorum ya da kim için yapıyorum ya da hani bu tarz düşünceler gelecek. Hani sen kendi kendini mahvedeceksin. Bu hayat. Bunun ismi hayat. Yani hiç kimse gelip eli kolu açık gelip senin al şunu, al şunu sen hak ediyorsun çünkü sen o kişisin diye hani hiç kimse gelip sana bir şey hediye etmeyecek. İstediğin şeyde hani okulda da öyle, spor salonunda da öyle, iş hayatında da öyle. Hiç kimse gelip sana al bak sen şunu hak ediyorsun ama ne iyi birisisin ya, al bak sen bunu hak ediyorsun diye gelip hiç kimse sana bir şey hediye etmeyecek. Sen bir şey yapmaya başlayınca zorluklar çekeceksin, burnun yerde sürtülecek, belki ağladığın zamanlar bile olacak. Kendi kendinden hani böyle düşünce, hani En güçlü, en güçlü görünen adam bile ne? Belki yalnız akşamleyin eve geliyor ve kendi kendini hani depresif bir şekilde bitirmeye başlayacak. Hani bu tarz zamanları yaşayacaksın. Bunlar tamamen normal bir şey. Ama sen nedenleri bilirsen, ben bu işe neden başladım ve ben bu hedefi neden kıldım ya da ben bunu neden başaracağım ve neden hak ediyorum, beni başkalarından özel yapan şey nedir? Hani ben o kişiyim diyebilme sebebini ya da nedenini sana ne kılıyorsa, yani sen ne düşünüyorsan o olursun. Ne düşünüyorsan o olursun. O yüzden 5 tane nedeni yazabiliyorsan, o hedefe ulaşmak için 5 nedeni yazabiliyorsan, neden sen o hedefi sadece sen hak ediyorsun diye yazabiliyorsan, o zaman o zor zamanları atlatabileceksin. Yoksa o kişi de alabilir, yoksa o da alabilir, o da alabilir. Ama sen neden hak ediyorsun bu hedefi ve sen neden bunu yapmak istiyorsun? 5 tane neden yaz ve bunu gerçekten yaz, yani sadece söylemeye yaz ve bunu göz önünde değil, aklında değil, kalbinde sakla. Çünkü ağladığın zaman belki o hedefin, belki o nedenlerin gözyaşından göz önünde kaybolabilir. Ama kalbine saklayınca bir daha hiçbir zaman seni hiç kimse etkileyemez dıştan. O 5 nedeni yazıp kalbine sakla. KENZO Karagöz. Evet arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Ve birçok kişi yazıyor ki KENZO, motivasyonumuzu nasıl yüksekte tutabiliriz? Motivasyon eksikliği yaşıyoruz ve pes etme düşüncesiyle savaşmaya başlıyoruz. Ve olay şöyle ki bu tarz düşünceler herkeste olabilir. Yani bu insan halidir. Ve şunu da söylemem lazım ki motivasyon duş gibidir. Günlük motivasyonunu almazsan belli bir zaman sonra motivasyonun kokmaya başlayacak ve sen pes etmeye başlayacaksın. Ama motivasyonun yükselmesini nasıl sağlayabiliriz ya da motivasyonu nasıl yüksekte tutabiliriz? Ve olay şöyle ki bu hayatın her alanı için geçerli. İster spor olsun, ister sosyal hayatın olsun, ister iş hayatın olsun, ister okul hayatın olsun. Hani üniversitede yeni dala başladığını düşün veya yeni bir iş kurmaya başlıyorsun ya da işini değiştiriyorsun veya sporda hedeflerin var. Ama tabii ki yetersiz motivasyonun olduğundan belli bir zaman sonra pes etmeye başlıyorsun. Motivasyonun kokmaya başlıyor ve sen pes etmeye başlıyorsun. Ve bu durumlarda ne yapılması lazım? Ve kendim de bu tarz durumlardan tabii ki savaşmam lazım. Ben de insanım. Benim de motivasyonum yüksek olduğu veya iyi olduğu zamanlar oluyor. Yani bazı günler oluyor insan bayağı bir motiveli bir şekilde işe gidiyor ya da bayağı bir motiveli bir şekilde spora gidiyor. Bazı günler oluyor kendini kötü hissediyor. Hani iyi hissetmiyor, motivasyonu down oluyor, düşük oluyor. Ne yapacak bu durumlarda? Ve genel olarak insanın iki tane temel motivasyon kaynağı vardır. Internal motivation, hani insan psikolojisine bakarsak internal motivation, bir de external motivation. Internal motivation insanın içinden gelen motivasyon.
External motivation, dışarıdan gelen motivasyon. Örneğin ben şimdi burada bu konuşmayı yapıyorum. Bu konuşma birisini etkileyebilir. Hani bu motivasyon konuşması birisini etkileyebilir. Eğer bu o kişiyi etkilerse bu videodan bir external motivation almış olabilir. Ama şimdi şuna dikkat etmemiz lazım. External yani dıştan gelen motivasyonda da iki tane çeşitli tür var. External motivation yani seni motive eden şeyler. Hani dış taraftan seni motive eden şeyler geliyor. Bir de external demotivation var. Bu seni demotive eden şeyler. Hani ne bileyim sen belli bir işe başladın ya da belli bir okulun şu dalını okumaya başladın. Mesela tıp okumaya başladın ama annen senin başka bir şey okumanı istiyordu. Ya sen bunu başaramazsın diyor sana. O seni demotive ediyor. O an sen annenin o fikrini almış oluyorsun ve olay şöyle ki ya da sen o an o fikri duymuş oluyorsun ve bu seni otomatikmen hani istemezsen bile ne az biraz demotive etmiş oluyor. Ama olay şöyle ki external motivation'da external motivation yani ben sana mesela bunu başarabilirsin desem başka birisi de gelip yok sen o tıp okumaya ya da sen bu dalı başaramazsın dese negatif şeyleri bizim psikolojimiz 10 kat daha fazla algılıyor. Yani sen bu demotivasyona daha fazla değer veriyorsun. Ve birçoğumuzun hayatında öyle ki bir şeye başlarsak, bir işe başlarsak, bir spora başlarsak, bir şey için hazırlanırsak ya da bir şey yapmaya başlarsak destek verenler de var. Ama hani bir türlü skeptik bakanlar, hani bu olmaz, bunu yapamazsın ya da sen bunu başaramazsın diyenler de var. Şimdi ikisini de duyuyoruz. Ama bizim psikolojimiz her zaman negatif gelen yorumlara daha fazla değer veriyor. Hani sen mesela belli bir işe başladın, sen bundan ne anlıyorsun diyecek bir kişi. Ondan sonra düşünmeye başlayacaksın. Ya bu kişi acaba haklı mı? Bu kişi doğru diyor. Yani ben bundan anlamıyorum, ben bu işten anlamıyorum falan. Ya da ben bunu yapamam ya da sen bunu yapamazsın diyecek birisi. Sonra hep kendi kendini sorgulamaya başlayacaksın. Hani ben bunu yapabilir miyim? Acaba bende bu yetenek var mı? Hani hep bunu sorgulayacaksın. Halbuki başka bir arkadaşın sana diyor ki sen bunu yapabilirsin. Hani dene diyor. Ama sen o konuşmasına ya onun o pozitif motivasyonu, eksternal motivasyonuna fazla değer vermiyorsun. Demotivasyon seni orada daha fazla düşündürüyor. Yani seni daha fazla etkiliyor. Halbuki burada bir de internal motivation bir de demotivation vardı. Bunlar tamamen senin elinde olan şeyler. Bunları tamamen sen kontrol edebilirsin. Bunlar çünkü içten gelen şeyler. Yani sen içten kendini motive edebilirsin veya içten demotive edebilirsin. Ve internal motivation and demotivation external motivation'a karşı şimdi kıyaslarsak bunların hani bizim psikolojimize 100 kat daha fazla etkisi var. Hani sen bunları kontrol edersen dıştaki motivasyon, demotivasyon, ekstra da motivasyon alırsan tabii ki iyi ama dıştan gelen düşünceler seni etkileyemez. Artık etkilenmez hale geliyorsun. Çünkü sen kendin ne yaptığını biliyorsun. O yüzden belli bir hedefe başlarsan ya da belli bir işe başlarsan veya sporda belli bir hedeflerin var. Ne bileyim diyete başlayacaksın, 10 kilo vermek istiyorsun. Belli bir şeye başlarsan Sen bunu neden hak ediyorsun? Sen bunu neden hak ediyorsun diye 5 tane neden yazman lazım. Hani 5 tane neden. Ben bu hedefi neden istiyorum? Beni başkalarından özel kılan şey nedir? Ben bu hedefi neden hak ediyorum? Ve hani 5 tane neden. Burada 5 tane neden bulabilirsen, hani 5 sağlam neden bulup bunları yazabilirsen, elbette kötü zamanlar gelecek. Elbette zorluk çektiğin zamanlar gelecek. Elbette hani pes etme düşüncesi olan ya da olacak zamanlar gelecek ya da sen diyeceksin ki ya bunu neden yapıyorum ya da kim için yapıyorum ya da hani bu tarz düşünceler gelecek. Hani sen kendi kendini mahvedeceksin. Bu hayat. Bunun ismi hayat. Yani hiç kimse geri eli